Arkadaşlar selam, ben Rey. Clash Royale oynayan oynamayan herkes, hepiniz hoş geldiniz videoma. Bugünkü video bayağı e, benim için önemli çünkü öğretici nitelikte olacak. Dereceli maç atmaktan ziyade neden sürekli dereceli maç atmamalısınız onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, atıyorum siz kazandınız. Devam ediyorsunuz kazanmaya. Tekrar kazandınız. iki, üç, dört kere arda arda kazandınız. Ve artık yeni bir lige atlamak üzereyken bir bakıyorsunuz ki karşıda ya anti deste çıkıyor ya da sizden daha yüksek seviyelere, levellere sahip rakipler ortaya çıkıyor. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Bence, bakın bu benim tahminimce. <clears throat> Şimdi siz çok fazla kazanmaya başladığınız için lig içerisindeki rakiplerinize oranla biraz daha dengeleme açısından kaybetmeniz üzerine diğer maçlar oluşmaya başlıyor. Yani eğer en çok hangi desteğe karşı kaybediyorsanız size daha çok o deste ortaya çıkıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir dönem sürekli meta olan desteler çıkar ve kaybederseniz kaybettikçe daha çok o desteler çıkmaya devam eder. Ya da mesela e, şu klasmandaki, yani şu statüdeki kişilerden e, feragat ediyorum. Yani dış, dışarıda tutuyorum şu kişilerden. Doğru kelimeyi buldum mu söyledim mi bilmiyorum ama şundan bahsediyorum. Şimdi zaten çok yüksek liglere çıkmış düşük seviyelerdeki insanlar var. Evet var. Yani mesela atıyorum on dört seviye. Mesela şu an ben on dört seviyeyim ama rakiplerimin hepsi neredeyse on beş seviye. Ya da mesela kartları düşük seviyede olan kişiler var. Onlara zaten tüm maç çok zor geçiyor. Ama onlar gene bir şekilde hani böyle atlayabildikleri için, ki onlar gerçekten hani çok iyi oynayan insanlar oluyorlar. Mesela benden çok çok daha iyilerini ben gördüm. O mesela gene on dört seviye oluyor ama mesela bazı kartları oluyor on üç seviye falan böyle. Ve adam çok iyi taktikler geliştirmiş. Mesela onları dışarıda tutuyorum bu e, şey için. Ama mesela fark ediyorum, mesela Valhalla e, ligi var biliyorsunuz. Çıkması en zor liglerden biridir. E, önceki ligler içerisinde yani konuşmak, konuşmam gerekirse. O ligde mesela arkadaşlar ben bunu çok fark ettim. İnanın bana, mesela sürekli kazanmaya devam ediyorsanız veya sürekli kaybetmeye devam ediyorsanız en fazla üç dört ma- maç atın. Ondan sonra biraz mola verin. Bence en mantıklısı bu. Çünkü siz kaybettikçe bir bakıyorsunuz liginiz düşmüş ve sonrasında kaybetmenizi e, nasıl desem, kaybedeceğiniz maçları biraz daha telafi etmek amacıyla, aynen doğru kelime, Te- telafi etmek amacıyla tekrar maç atıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz onda kaybediyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ay ben bu maçta kazanacağım diyorsunuz. Sonra o maçta gene kaybediyorsunuz. Kaybettikçe daha çok kaybetmeye devam ediyorsunuz ve bir bakmışsınız başladığınız yere geri dönmüşsünüz. Bunu nasıl yenersiniz biliyor musunuz? Umursamayarak. Kaybettiyseniz birazcık nefes alın, birazcık mola verin. Ondan sonra tekrardan maç atmaya devam edin. Şimdi buradan maç atacağım. Bu, şu an bu maçı atmamın sebebi ne biliyor musunuz? Ben bir maç attım.
Sonra o hataya düştüm. Dedim ki ya bir maç daha atayım, onu telafi ederim. Sonra o maçta gene kaybettim. Şimdi arkadaşlar bu maçta şu an gene oynuyorum. Neden karşımda fişekçi var? Çünkü benim en çok kaybettiğim kart diziliminde hep fişekçi olur. Domuz binicisi kartları, yani iki nokta sekizlik bandında ilerleyen kartlar genelde arkadaşlar benim hep kaybettiğim kartlardır. Bunun benim karşıma çıkması bence bir tesadüf değil. Evet, to-, yani roketi çok yanlış attım biliyorum, farkındayım, benim hatam. Ee, ama bu kesinlikle bir te-, yani bir tesadüf olamaz. Çünkü inanın bana o kadar fazla kaybediyorum ki fişekçiye karşı. Yani <clears throat> şöyle bir <clears throat> elektro büyücü atalım. <coughs> Şimdi binici var mıdır karşı tarafta bilmiyorum. Buz büyücüsü, e, şey, e, ha. Buz pıtırcığı diyeyim ya, adını hatırlayamıyorum şu an. Şimdi arkadaşlar Valkyrie'yi karşı taraf, e, bana şey attığında aynen. Arkaya attı. Tamam, sıkıntı yok. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu maçı kazanabilmemin <clears throat> tek, e, ihtimali şu. Cellat kulenin arkasından ilerlerken o kısımda pozisyon kollayacağım ve roket atacağım. Okları da, e, Goblin fıçısı için kullanacağım. Onları iyi kullanmam lazım. Yani iyi göstermem lazım. Karşı tarafta ben çok büyük ihtimalle şey olduğunu düşünüyorum. Tomruk olduğunu düşünüyorum. Tamam, şu an bir şey yapmayacağım. Aynen, tomruk varmış gördüğünüz gibi. Şimdi ana kuleyi aktif hale getirmek istiyorum. Şöyle. Evet. Elektro büyücüyü de yanlış attım. <clears throat> Tamam, sıkıntı yok. Adamın kartları çok hızlı geliyor öncelikle. Yani inanılmaz fazla hızlı geliyor. O yüzden benim yapacağım en küçük hatalardan birisi, e, bana büyük şeylere mal olabilir. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu buz pıtırcığı var ya. Buz pıtırcığı denmiyor biliyorum ama hani adını tam hatırlayamadığım için. on beş seviye arkadaşlar ve on beş seviye olduğu için ben bir şey yapamıyorum açıkçası. Şimdi okları, e, Goblin fıçısı için saklayacağım. İlginç. Tomruğu vardı değil mi? Evet, tomruğu vardı. <clears throat> Şöyle bir Tesla'yı yerleştirelim. Tamam, güzel. Okları ve tomruğu var. Neden okları ve tomruğu var? Benim, e, Goblin fıçım için arkadaşlar oklar veya tomruk harika bir şey. Benim zaten en büyük ataklarımdan birisi fıçıdır. Bu liglerde Pekka'yı defansif olarak kullanmanız her zaman daha stratejik olur. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi karşı tarafa, e, bir şey deneyeceğim. Şöyle belki yer. Evet, yedi. Güzel.
Güzel, çok iyi. Evet, zor bir maç. Bayağı zor bir maç. Bir de kulesi de on beş seviye. Karşı e, rakibin, takımın yani. Fişekçisi de on beş seviye. E, kartlar, kule derken bayağı zorlayıcı bir maç yani. Bu çok belli olan bir şey. Şimdi buradan okları kullanayım. <clears throat> Şimdi benim atağa yavaştan geçmem gerekiyor. Buradan arkadaşlar Pekka'yı yerleştiriyorum. Ardından zaten Tesla görecektir fişekçiyi. Güzel. Şöyle elektro büyücüyü yerleştirelim. Oklarını kullandı. Çok iyi. Tomruğunu da kullandı. Bizim için harika bir fırsat doğdu. Bir tane vursa bile güzel olur. Bir tane bile vuramadı maalesef. Yani arkadaşlar o kadar e, uç uca kazandım ki inanın bana, yani eğer ben Goblin fıçısını çok arkaya atmasaydım, bir strateji kurmasaydım, rakibin hareketlerini en azından böyle analiz etmeseydim ki aslında bu arada çok hata yaptım maçta. Yani counter olarak kullanabileceğim kartları eşleştiremedim tam olarak ama ona rağmen biraz pür dikkat oynadım. Gerçekten e, inanın bana arkadaşlar, çok fazla maç üst üste atmayın. Yani böyle atıyorum iki üç maç attınız ya, birazcık mola verin ya da farklı oyun modlarına geçin ama hani sürekli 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 oynarsanız psikolojiniz bozulur. Hele bir de e, nasıl desem, yani kendinizi kötü hissettiğiniz bir dönem olursa ki maçta kaybederseniz bunlar üst üste gelip sizi kötü etkileyebilir. Yani o yüzden diyeceğim o ki hayattaki her şeyi dengeli hale getirmeye çalışın. Dengeli olarak oynamaya çalışın. Sadece oyunu değil, her şeyi dengeli yapmaya çalışın. Dengeli şekilde ders çalışın, dengeli şekilde dışarı çıkın, dengeli arkadaşlıklar kurun, dengeli bir hayat sürmeye çalışın. Yani aksi takdirde zedelenen hep siz olacaksınız. Arkadaşlar e, anlatmak istediklerimi umarım anlatabilmişimdir. Bazen sürçülisan ediyor olabilirim. Biraz hızlı konuşuyorum. Bir de ben uzun bir ara verdiğim için oyuna bazı kartların ismini tam hatırlayamıyor da olabilirim. Gene de bir video çekmek istedim öyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu ikinci video bu arada. Günde iki video normalde atmam ama atasım geldi.
Öyle yani. Hoşçakalın. Ha, son olarak arkadaşlar e, abone olursanız veya videoyu beğenirseniz benim video atmakla ilgili motivasyonumu çok yükseltmiş olursunuz. Haberiniz olsun.